Bismillahirrahmanirrahim. Evvelki dersimizde ev hassasehu biha, yani efendim yani ve men fesserehu bi zekati dedik ya, ona taksis etmiştir zekata liktiranihi, çünkü beraberliği bima o huve ki o şakikuha, onun öz kardeşi, yani e, namaz ile beraber zikredildiği için demek ki efendim yani bu deme infakı efendim, e, zekata taksis etmişler yani. Çünkü zekat ile namaz bir arada yani zikir ediliyor. Kur'an-ı Kerim'in müteaddit yerlerinde akimus salate ve atuz zekate yani. Yani ellezine yu'minune bil gaybi ve yukimune salate ve mimma razaknahum yunfikun. Beraber zikredilmiş. Demek ki efendim yani zekata e, taksis edilen efendim, e, böyle demişlerdir demek ki, yani demek ki zekatı verirler demişler, yunfikune yani. E, zekata taksis etmişler efendim, çünkü namazla beraber zikredildiği için. Ve takdimül mef'uli, bu sefer mef'ulü takdim etmiş. Ve mimma razaknahum yunfikun, bak yani. Aha, demek ki yani ve ba'de razaknahum, yani rızıklandırdığımız bazısını yunfikune, infak ederler. Aha, mef'ul yapmıştır direktmen. Lil ihtimami bihi, tabii ki ona ehemmiyet verdiği için ancak yani demek ki bazısını efendim bazı o, o mesela verdiğimiz o halal rızıktan bazısını ver ancak sarf ederler. Hepsini değil yani. Ha, yani e, israfa mesela girmemek şartıyla tabii. Aha, e, yani meşhur olan böyle yerlerde car-ı mecrur bir mevsufun sıfatı oluyor yani. Ve mimma razaknahum yunfikun, yani yani ve ba'den veyahut da şeyen mimma razaknahum, yani o mimma razaknahum o mukadder olan bir mevsufun sıfatını yapıyorlar. Burada direktmen mef'ul yapmıştır. Yani manaya nazaran yani. Lafzan nazaran o mevsuf mukadder bir mevsufun sıfatıdır yani mimma razaknahum. Ama manaya nazaran yani ve ba'de ma razaknahum yunfikun demektir yani. Yani yunfikune ba'de ma razaknahum. Rızıklandırdığımız bazısını yani.
Efendim, o, e, velil muhafazati ala ruusil ayi demek yani takdim etmiştir. Ayetler birbirlerinin, ayetlerin efendim sonları birbirlerine efendim uysun diye. Çünkü ne, ne buyuruluyor? Zalikel kitabu la raybe fî huden lil muttaqin. Efendim vellezine yu'minune bima unzile ileyke ve ma unzile min kablike ve bil ahiretihim yuqinun. Mesela yani. Efendim. Yani birbirlerine efendim o ayetlerin efendim ondan sonra ellezine yu'minune bil gaybi ve yuqimune salate ve mimma razaknahum yunfikun. Efendim ondan sonra vellezine yu'minune bima unzile ileyke ve ma unzile min kablike ve bil ahiretihim yuqinun mesela yani. Böyle yani birbirlerine uysunlar diye. Ayet, ayetin çoğuludur. Ve idhalu min teb'idiyeti aleyhi, bu min teb'idiyenin üzerine dahil edilmesi limen'il mükellefi anil israfil menhiyyi anhu. Yani mükellefi efendim men etmek anil israfi el menhiyyi anhu. Yani nehy edilen, men edilen, yasaklanan israftan men etmek için. Yani malının tamamını verirse kendisi muhtaç duruma düşer yani demek. Efendim ondan men etmek için değil mi? Hepsini değil. Aa, e, tabi la israfe fil hayri kema la hayre fil israfi yani. Efendim, yani hayırda israf olmaz. Ne kadar hayır yaparsan yap. Efendim, e, tabi israfla hayır olmadığı gibi diyor. Aha, maksat yani efendim malının tamamını da vermeyecek yani. Demek ki efendim e, muhtaç olduğu e, malını efendim kendisine muhtaç olduğu kadarıyla bırakacak yani efendim. Aha. E, infaktan efendim şunu da mesela biz anlıyoruz. İnfak demek ki yani bir kimseye verdiğin zaman o fakir kendi nafakasında sarf edecek yani efendim e, israfta sarf etmeyecek yani. İsraf etmeyecek. Lüzumlu olan efendim yiyecek, içecek, giyecek efendim e, iş şeylerde sarf edecek. Onu da bize mesela ifade ediyor yani efendim Kur'an-ı Kerim infak yani. Efendim nafaka yani. Yani. Aha, evet. İşte o yahtemilu en yurade bihil infaku, bir de infak edin yani. Demek ki bundan ihtimal ister yani ki en yurade irade edilir bihi el infaku min cemi'il maavuni. Maavun mesacid gibi yani maunet yerleri demek yani yani min cemii mevadi'il avni yani yardım Yerlerin hepsi mesela içine alıyor. Yani murad edilir. Yani elleti o mesela maavun ki atamullahu Allah onlara vermiştir. Minen ni'ami zahireti vel batineti yani. Zahir ve batın bütün nimetleri içine alıyor. Nedir mesela? Yani zahir takviyetül beden içindir. Bedeni takviye için o zahir nimetlerdir. Batın ise ruhu takviye eden yani. Mesela diyelim ki ilim yani. Evet, zaten en büyük efendim şey de efendim ilimdir yani tabi. Evet, onun için ve yüeyyidu bunu teyit ediyor. Kavlu aleyhissalatü vesselam Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in sözü inne ilmen bir ilm ki şüphesiz ki bir ilm ki la yukalu bihi yani e, yani dile getirilmeyen yani. La yukalu bihi yani anlatılmıyor. Anlatılmayan o ilim mesela dile getirilmeyen o ilim kekenzin bir hazine gibi ki la yunfaku minhu ondan infak edilmeyen bir hazine kapat, kapatıyorsun, kimseyi müstefid kılmıyorsun yani. Evet, e demek ki yani bu efendim batini mesela yani efendim e, manevi yani nimettir tabi. Yani maddi manevi ne gibi mesela Allah sana bir şey nimet verdiyse insanları ondan müstefid kılacaksın. Hatta mesela bir sanat yani Allah sana bir sanatı öğretmiştir. Efendim sen de o e, sanatını başka mesela bilmeyenlere öğreteceksin yani efendim. Dünyevi sanat olsun mesela efendim, efendim e, yani hangi marifet senin elinde varsa efendim insanları müstefid kılacaksın efendim. Hatta yani efendim bir e, efendim bir makam Allah sana bir makam vermiştir. O makamını da sarf edeceksin. Efendim insanlara efendim vesile olacaksın. Bazı mesela efendim e, onları işlere sokmak için, onlara efendim yardım etmek için o efendim makamını da sarf edeceksin yani tabii. Evet, bütün ilahi e, nimetler, zahiri, batini nimetler ne varsa o mimma razaknahumun içine dahil oluyor, yunfikun demek ki. Efendim, o da mesela efendim, yani bu şeyin içine giriyor. Efendim, zahiri, batini nimetler. Efendim, e, Ve ileyhi zehebe ve ileyhi zehebe efendim buna mesela zehebe efendim gitmiştir efendim ve ileyhi zehebe. Yani bu ihtimala yani. Yani bu infak yani min cemiyel maavun zehebe yani gitmiştir. Yani mesela kail olmuştur yani. Efendim e, hüküm vermiştir. Men kâle o kimse ki ve mimma hassasnahum min envaril marifeti yufidûne yani ha. Yani öyle mesela mana vermişler. Ve mimma o şeyden ki hassasnahum onları taksis etmişiz. Min envaril marifeti marifet nurlarından yufidûne ifade ediyorlar. Yani akıtıyorlar insanlara, veriyor yani. Hanım, e, insanlara efendim saçıyor o nurları yani. Efendim, aha, e, burada demek ki efendim bu manayı efendim verenler buna kail olmuşlar yani maddi manevi demek ki efendim hangi efendim nimetler e, Allah Celle tarafından verildiyse onu onun yolunda sarf etmemiz gerekiyor. Efendim, aha. Evet, e peki bu burada mesela israf var mı yok mu? Mesela diyor ilim yani diyelim. Yani demek ki ilmi herkese demek verilmiyor yani demek ki ilim. Yani demek ki kabiliyeti olan kimseler efendim olur yani. Ondan sonra kellimun nasa ala kadri ukulihim yani demek ki. Onların aklına göre demek ki insanlara efendim konuş yani demek ki. Aha, o zaman efendim yani infak edene zarar vermiyor. Demek ki e, sarf, sarf edene zarar vermiyor o ilmi ver, veren, veren kimseye ama verilene demek ki zarar verebilir diyor yani. Aa, efendim e, yani demek ki efendim o e, ehil değilse yani ilmi mesela efendim e, alacak kabiliyette değilse demek. Aha, onun için diyor bak mesela diyor la li dararin yaudu ilel munfiki efendim aha efendim e, malı sarf eden gibi yani münfıka ilmi infak edene efendim şey olmaz, zarar vermez. Belli dararin yaudu ilel munfaki bi fethil fa'i yani.
Ve münfaka demek ki zarar veriyor demek. Onun için yani demek efendim o, o, ve mimma yani o da bazı manasındadır. Demek ki yani kellimun nasa ala kadri ukulihim demektir yani. Evet. E, bunda da demek ki israfa girmeyecek demek ya. Ve mimma razaknahum yunfikun. Evet. Evet, e, yani ve mimma hassasnahum bihi min envaril marifeti yufidune. Efendim, demek ki marifet nurlarından kendilerine tahsis ettiğimiz şeyleri, o nurlarını efendim ifade eder, nurların bazısını ifade ederler, ifade ederler yani akıtırlar yani. İnsanlara mesela efendim e, o nurları saçarlar efendim. Aha. Evet, yani efendim demek ki efendim umumi yani. İlahi efendim zahiri, batini, man, maddi, manevi, maddi şeyler insanın efendim bedenini takviye eder. Efendim manevi şeyler de insanların ruhunu takviye eder yani. Bunların efendim bütün o ilahi nimetleri efendim onun yolunda sarf edeceksin, etmek mecburiyetindeyiz.